İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Öyle demiyor mu? Size bir şey söyleyeceğim ki cidden nazara almalısınız. Hayat, vahdet ve ittihadın neticesidir. İmtizaçkârane ittihat gittiği vakit manevi hayat da gider. Demiyor ki senin takvan seni kurtarır, senin meziyetin seni kurtarır, senin faziletin, kemalatın seni kurtarır. Madem buraya dahil olmuşsun, buranın kaideleriyle yükselebilirsin. Buranın usulleriyle kemalat iktisabına muvaffak olursun. Buranın usulleri imtizaçkârane ittihattır. Muvaffakiyet fazla, muvaffakiyet fazla iş yapmak fazla şu bu değildir yani. İttihadı bozmamaktır. Tesanüdü, ihlası bozmamaktır. Fazla muvaffakiyet değildir. Buradaki muvaffakiyetin şartı, yani burada yükselmenin şartı, bu Risale-i Nur Ocağı'nda yükselmenin şartı, imtizaçkârane ittihat. Meziyetin varsa kafa toprağında kalsın. Meziyetin varsa kafa toprağında kalsın. Üstüne çıkmakla zulmedersin. Kendini izhar etmekle zulmedersin. Muvaffakiyet. Şimdi maneviyat işleri ayrı bir işler. Yani Allah Resulüne geldiler, dediler ki Kuzman çok müthiş harp ediyor ya Resulallah. Dehşetli zarar veriyor müşriklere. Dedi Kuzman ateştedir. Kuzman ateştedir. Sahabe dehşet içinde kaldı. Ya Resulallah, dehşetli harp ediyor Müslümanlar tarafından. Kafirlere büyük zarar veriyor. Müthiş bir muharip. Kuzman ateştedir. En nihayet bunu takip etti sahabe. Resulullah'ın sözü harpte de olsa onlar işin hakkı tarafında. Takip ettiler. Baktılar Kuzman çok ağır yaralar aldı. Birisi gitti yanına, <clears throat> seni tebrik ederim dedi. Allah yanında, Resulullah yolunda çok büyük bir mücadele ettin inşallah. E, şehitlikle de şereflenirsin dedi. Yok dedi, ben ne Allah için harp ettim ne Resulullah için harp ettim. Benim Medine'de büyük hurmalıklarım var. Bunlar gelseler benim hurmalıklarımı talan edeceklerdi. Ben onlar için harp ettim. Ondan sonra da verilen, vurulan darbelerin acısına dayanmadı. Mızrağı göğsüne dayadı, kendini üzerine vererek intihar etti. Kuzman ateştedir.
Çabalamak elbette <clears throat> dediğim gibi istidatlarının, kabiliyetlerinin, güçlerinin hepsini hizmete verdiği zaman dönüp baktığında sakladığı bir şey kalmasın. O ayrı mesele. Ama bütün bunları ihlasla yapmak, ihlasla yapmak. Tefevvuk için, yer için, makam için, mansım için, kafa için, kafa feneri için. Güzel oluyor, güzel bitiyor, güzel yapıyor. Yazık olur yani, o kadar emeğe yazık olur. Yaptığı bütün işler badiheva gider. Mesleğimiz öyle. Bu meslekte muvaffakiyetin şartı bu. Özelliği bu. Bütün gücünle, arkada bir şey saklamadan, maddeten ve manen. Şimdi çok basit bir misal yani, başka türlü değerlendirmek zor oluyor onun için. Ayda yüz lira mesela aidat veriyor. Ama yüz on lira verebilir. O on lira ona ondan şikayetçi olacaktır. Sen niye bana vermedin diyecektir. Yani sen yüz on lira verebilirdin yani. Niye yüz lira verdin? Bütün işler öyle. Bütün işler öyle. Sen on kazma vurabilirdin. Niye sekiz kazmada hemen bıraktın kazmayı? Misal. Cidden bu hizmet bir sırdır yani. Bir sırdır. Bu Allah bu sırrın sırrını bize aça. He, Allah bu sırrın sırrını bize aça. Ben işte yapıyorum. Allah razı olsun yapıyorsun. O yaparken doksan dokuz yapıyorsun ama bir daha yapabilirsin rahatlıkla. Rahatlıkla, zorlamadan. O biri yapmıyorsan o bir senin canına yapışır hizmette. Niye yapmadın? Geriye bir şey bırakmam. Bütün gücüyle. Bütün gücüyle kardeşinin hizmetine destek olmak. Bütün gücüyle hedefe istikametlendirmek.